Merhaba. Türkiye'nin ilk dijital pırlanta akademisine hoş geldiniz. Ben Martin Metin. Değerli taş uzmanıyım, gemoloğum. Bu eğitimler aracılığıyla pırlanta konusunda uzmanlaşıp sahtelerinden ayırt edeceksiniz, fiyatına ulaşacaksınız ve gizemli dünyasına çok güzel bir adım atmış olacaksınız. Peki bu eğitimler kimler için gerekli? Birincisi kuyumcular için. Sektör profesyonellerinin kendine olan güvenini artması için ve satın alım ya da satış yaparken sahtelerinden ayırt edebilmesi için bu eğitim gerekli. Yeni bir kariyer hedefiyle pırlantayı yeni bir iş olarak öğrenmek isteyen, kurmak isteyen gönüllüler için uygun. Üniversite öğrencileri, takı tasarım okuyan üniversite öğrencilerinin pırlanta konusunda profesyonel olabilmeleri için diploma alarak gerekli. Ve en sonda pırlantayı hobi olarak edinmek isteyen, öğrenmek isteyen, elindeki ürünleri bozdurmak isteyen ya da yeni ürünler almak isteyen ancak kimseye güvenemeyen kişiler için de gerekli. Biz bu eğitimlerle pırlantaya dair tüm bilgileri görsellerle, animasyonlarla ve çeşitli anlatımlarla bir araya getirdik. Haydi şimdi harekete geçme zamanı. Pırlantanın gizemli dünyasına güzel, sağlam bir adım atın.